Ya arkadaşlar her iddiasına varın biri Hayat Hoca'ya iftira atıyordur ya.
Oğlum bu konuda kimse seninle iddiaya girmez. Kesin bir biteni var bu işte.
Kural budur abicim. Bir tane düzgün insan çıkar, ona da hemen çamur bulaştırmaya çalışırlar.
İyi de bizim ne düşündüğümüz önemli değil ki. Ellerinde fotoğraflar var. Ya Hayat Hoca'yı meslekten atarlarsa?
Yok yok attırmayız abicim. Gerekirse sokağa çıkar protestomuzu yaparız.
O kadar uzun boylu değil arkadaşlar. Yani Hayat Hoca'yı da Onur'u da tanıyoruz. Sonuçta kim bu işi araştıracaksa eninde sonunda gerçeği öğrenecektir.
Zeynep iyi de Hayat Hoca ile Onur'un teknede ne işleri varmış ki?
Ya abi dedik ki bir eşek şakası yapmış diye.
O eşek şakası yapanı bir bulursam var ya, eşek sudan gelinceye kadar döverim ha. Çamur bulaştırmaya çalışırlar.
Aslında olağan şüpheliler belli de. Neyse yakında kokusu çıkar.
Gözde tamam lütfen çok rica ediyorum. Beni birazcık yalnız bırakır mısın? Gerçekten şu an hiçbir şey duymak istemiyorum Gözde.
Hayır abla, yalnız bırakamam. Çünkü biz kardeşiz. Hem de birbirlerinden başka kimsesi olmayan kardeşler.
Ben şu an üzgün değilim. Ben kızgınım, kırgınım. Kim yapar böyle bir şey ya benim için? Kim yani? Amacı ne? Amaçları ne?
Bilmiyorum ablacığım. Amaçlarını bilmiyorum ama eğer ağlamaya devam edersen onlara istediklerini vermiş olacaksın. Sen ağlama, tamam mı? Abla. Peki senin orada ne işin vardı?
Gözde.
Yani o resimler...
Gözde. Bu konuyla alakalı tek bir kelime dahi duymak istemiyorum. Kalbini kırarım.
Tamam ablacığım. Konuşmam. Sen ne yapmışsan zaten doğru olanı yapmışsındır. Ben her zaman senin yanındayım, tamam mı?
Lan ben ne yapayım sen? Ben ne yapayım? Nerelere gideyim ben? Ne ara büyüdüm bu kadar da bana. Bana akıllar da verir. Ah. Sevda, biraz konuşabilir miyiz?
Hocam arkadaşlarla bir şey konuşuyorduk ama sonra konuşsak.
Sevda çocuk oyuncağı değil.
Bu iftira yüzünden mesleğimi kaybedebilirim ben.
Hocam belki sadece ceza alırsınız.
Bu kadar basit olsa keşke. Eğer ben bunun bir iftira olduğunu kanıtlayamazsam mesleğimden ihraç edilebilirim. Ve bir daha asla çok sevdiğim mesleğimi yapamayabilirim.
Hocam çok üzgünüm ama.
Şimdi üzgün olma zamanı değil Sevda, bir şeyler söyleme zamanı. Ve ben senin bir şeyler bildiğini hissedebiliyorum. Onur'u o gece tekneye neden gönderdin Sevda?
Hocam ben Onur tekneye falan göndermedim. Onur yalan söylüyor.
Onur yalan söylemez Sevda. Sen de biliyorsun.
Zeynep, ben nereden bileyim? Onur belki şaka falan yapıyor.
Tamam. Pekala. Umarım doğru söylüyorsundur. Umarım pişman olacağım bir şey yapmıyorsundur. Görüşürüz çocuklar.
Bak kızım, bir şey biliyorsan söyle, oyun değil bu.
Ya bir şey bildiğim falan yok. Bırak. Ya siz abla kardeş niye taktınız bana? Çekil şuradan.
Ya ben Onur'la konuştum. Ona o gün o adresi Sevda'nın verdiğine yemin ediyor. Ki etmesine bile gerek yok. Bana asla yalan söylemez.
Abi ne oluyor ya?
Ne bileyim ya.
Gözde, ne haber?
Sana ne? Ne yapacaksın? Gidip Koray'ı mı yetiştireceksin?
Gözde, ben sana zarar verecek bir şey yapmadım, yapmam da. Bana her zaman güvenebilirsin.
Öyle mi? Tamam o zaman. Senden bir şey isteyeceğim.
Ne istersen.
Bana Koray'ın...
Hala mı Koray ya?
Bana Koray'ın abisinin telefon numarasını verebilir misin?
Cerrah abinin mi?
Verecek misin? Yoksa gidip kendim mi bulayım?
Koray, bir dakika konuşabilir miyiz? Asya müsaade eder misin?
Ben gidip biraz okulu gezeyim. Ne de olsa çok gezecek yeri var ya.
Koray.
Buyurun hocam, ne vardı?
Bak, Gözde yüzünden bana kin beslediğini biliyorum. Ama bu yaptığın aranızdaki durumu asla değiştirmeyecek. O yüzden eğer bu saçma sapan çocukça şeyin arkasında senin parmağın varsa lütfen bir an evvel vazgeç.
Hocam pardon ama yani neden bahsettiğinizi anlayamıyorum.
Alo. Cerrah abi ben Gözde. Koray'ın, e, Hayat öğretmenin kız kardeşi. Teşekkür ederim, sağ olun. Ben ablamla ilgili bir konu hakkında sizinle görüşmek istemiştim. Sağ olun. Ee, şimdi durum şöyle, ablam bir yanlış anlaşılma sonucu ciddi bir suçlamayla karşı karşıya.
Bence benimle ilgili takıntınızdan kurtulmak için gerçekten profesyonel bir desteğe ihtiyacınız var. Ya geçen abimle yemek yerken bir anda arayıp Gözde'yi sordunuz bana. Şimdi de bu anlamadığım şeyleri söylüyorsunuz. Birazcık umurumda olsaydınız gerçekten sizin için endişe ederdim.
Hayat Hocam, Şerif Bey odasında sizi bekliyor.
Tamam.
Sizinle ilgili bir mesele görüşecekmiş.
Tamamdır hocam. Atladığım bir şey var. Gerçeklerin er geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Tamam.